Daha önce de söylediğim gibi,
Egzersizlerdeki temel amacımız ense kökümüzdeki başlayan vagus sinir sistemini uyarmak. Gözlerimiz de ona eşlik edecek. Çünkü göz kaslarımız da burada. Gözlerimizi tam sol ve tam sağ yaparak gene vagus sinir sistemini uyarıyoruz. Onun için gözlerimizi de katıyoruz. Lütfen egzersizlere başlamadan önce sol omuz başınızı, sağ omuz başınızı önce bir bakın. Nereye kadar, en geriye nereye kadar bakabildiğinizi saptayın. Sonra bu egzersizleri
yaptıktan sonra tekrar bakarsınız, e, aradaki açı farkını göreceksiniz. Ne
kadar daha geriye doğru bakabildiğinizi. Bir de e, lütfen egzersizlere başlamadan kendinize.
önce bir liste yapın
Bu ağrı sizi ne kadar rahatsız ediyor? Mesela bir ile on arasında bir puanlama yapın.
Ne bileyim işte
birdir, ondur, beştir, yedidir. Ee, sonra bu ağrıyı hangi
sıklıkla yaşıyorsunuz?
Haftada bir mi? on günde bir mi? Ayda bir mi? Onu da not alın lütfen. Sonra bu egzersizleri
düzenli olarak bir hafta, on gün, bir ay yapın. Sonra tekrar bir liste hazırlayın.
Aynı sorularla.
Sonra o iki listenizi
karşılaştırın. Ee, gerçekten aradaki farkı göreceksiniz. Ee, burada tamamen hizmet etmeye çalıştığımız şey sağlıklı bir vagus sinir sistemimizin olması. Vagus sinir sistemimiz sağlıklı olduğu takdirde tüm organlarımız sağlıklı çalışıyor ve sağlıklı bütün bedenimiz ruhsal, bedensel ve fiziksel e, akıl sağlığı olarak sağlıklı oluyoruz. Bunu unutmayın lütfen.